Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece vakti yeni yasakları açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bakan Koca açıklamasında Nu varyantı kaynaklı artan vakalar sebebiyle 5 ülkeye seyahat yasağı getirildi. Güney Afrika'daki, daha doğrusu Afrika bölgesindeki 5 bölgeye, 5 ülkeye daha doğrusu seyahat yasağı getirildi. Buna göre bu 5 ülkede tüm kara, hava, deniz ve demiryolu sınır kapılarımız yoluyla bu geceden itibaren seyahat edilmesine izin verilmeyecektir dedi Bakan Fahrettin Koca. Yaptığı açıklamalarda Güney Afrika Cumhuriyeti, Mozambik, Namibya, Zimbabwe ülkelerinde ve daha birçok aslında baktığımızda ülkeye de yayılmış durumda maalesef Nu varyantı. En son Avrupa'da Belçika ülkesinde tespit edilmişti. Biliyorsunuz ki bakalım son durum ne olacak? Yani Avrupa'da diğer ülkelere yayılacak mı? Bunu da göreceğiz önümüzdeki günlerde. Ancak Bakan Fahrettin Koca bu 5 ülke için yeni yasağı açıkladı ve bu ülkelere girişler kapatıldı. Son durum bu şekilde. Dünya peş peşe duyurmaya başladı bu arada. Yani sadece ülkemiz değil, çok sayıda ülke seyahatleri durdurdu bu ülkelere. Baktığımızda Avrupa Birliği yaptığı açıklamalarda bu ülkeler için acil kısıtlamayı etkinleştirdi ve bu kısıtlamalar arasında tabii ki seyahat yasakları var. Fransa, Rusya, İtalya, Malta ve İngiltere Afrika ülkeleri olan seyahatlerini de askıya aldı, yani durdurdu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.